Bugün size havacılık geleneklerinden bahsedeceğim. Yani hiçbir yerde yazılı kural olarak yok ama hala uygulanan, bazıları neşeli, bazıları hüzünlü, bazıları sinir bozucu olan belli gelenekler ve kurallardan bahsedeceğim. İlkiyle başlıyorum. Uçak inince alkışlama. Şimdi size bir şey itiraf edeceğim. Ben uçağa ilk hostes olarak bindim. Yani onun öncesinde bir uçma gibi, yolcu olarak uçma gibi tecrübem yoktu. Büyük bir riskti gerçekten. Yani hiç uçağa binmemiş biri olarak hostes olmayı istemek. Ama gerçekten hiçbir sıkıntı yaşamadım. Genelde böyle şeylerden korkmam. Ve uçağa işte ilk bindiğim gün uçak yere indi. Herkes böyle alkışlıyor falan. Dedim ne oluyor? Niye böyle bir şey yapıyorlar? Dedi ki gelenektir. Bazı uçuşlarda uçak, e, uçak, uçağın tekeri yere değer değmez herkes alkışlamaya başlar. Bunun amacı ne? İşte kaptanı sağ salim getirdiği için teşekkür etmek amaçlı alkışlıyorlar. Yani bu alkışların hepsi kaptana aslında. Diğer bir gelenek ise uçakta kitap bırakma. Siz uçaktan indikten sonra kabin ekibi bütün uçağı bir kontrol eder. Bütün ceplere bakar bir şey unutulmuş mu diye. Ben çok sık kitap buluyordum ve sordum bunu. Dediler ki bu bir gelenektir. Eğer kitap uçakta okunup bit- bitmişse, burada bitirmişse uçakta bırakır. Böyle bir şey varmış ve ben onun sayesinde kitabımda mesela bir tane Fransızca yolda kitabı var bende. Onu bulmuştum uçakta. Fransızca bilmediğim halde almıştım yolda kitabını sevdiğim için. Bu da çok güzel bir gelenek. Ben de ara sıra böyle otobüste falan diye bir yerde kitap bitirdiysem o kitabı orada bırakıyorum. Benden sonra gelecek kişi bulsun ve okusun diye. Çok tatlı bir gelenek bence. Siz de yapabilirsiniz. Havacılıkta çok büyük bir hiyerarşi vardır. Aynı ordu gibi, askeriye gibidir. Ben bunu çok acı bir tecrübeyle öğrendim. Ee, böyle daha bir iki aydır falan uçuyorum. Sa- sabah servis almaya geldi. Sabah dört beş yani öyle düşün. Daha ezan okunmamış. Servisin kapısını açtım. En öne oturdum. Ondan sonra gidiyoruz tın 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 tın. Ondan sonra uçağa geçtik. Uçakta kaptan beni yanına çağırdı. Ben servise kaptanın yanına oturmuşum. Dedi ki bana, sen de servise benim yanıma oturdun dedi. Evet dedim. Ne had ne dedi senin benim yanıma oturmak. Ne hakla sen benim yanıma oturursun. Ciddi misiniz ya dedim. Evet dedi. Diğer bütün kaptanlar arka tarafa otururken sen de geldin benim yanıma oturdun dedi. Bunu niye yaptın? Allah dedim bilmiyorum dedim. Sen dedi kabin hizmetler müdürüne bir şikayet edersen dedi. O ben de kabin hizmetler müdürünüzü tanıyorum. Seni dedi eşekten düşmüşe döndürür dedi. Böyle hala ciddi mi şaka mı yapıyor anlayamadım yani. Bu bayağı sertti. Yani şöyleymiş, o kaptanmış. İkinci kaptanların hepsi servise bindikten sonra arka tarafa doğru oturmuşlar. Ben gitmişim onun yanına oturmuşum. Sanki kucağıma oturmuşum yani tepkiye bak. Ondan sonra tamam dedim, özür diledim ve çıktım. Ondan belli.
Kaptan nerede oturursa otursun ben hep en arkaya girer otururum. Aman derdim ya, sıkıntı çıkmasın. Böyledir. Uçağa ilk kaptan girer. Böyledir. Arkasından işte F O'su, sonra amiri, en sonunda üç numara girer. Bu kuralı gözetenler de vardır, gözetmeyenler de vardır ama genelde uçağa ilk kaptan girer. Kaptan ne içerse F O da onu içer. F O dediğim ikinci kaptan. Bunu, bu da genelde askeriyeden gelme olanlarda geçerli bir kuraldır. Mesela kaptan zehir içiyorum dese F O da ben de onu içiyorum der ya, öyledir. İşte kaptan şekerli çay içer, o da şekerli çay içer, içmese bile. Bu şekilde bir saygı vardır aralarında. Kaptanlardan biri herhangi bir sebeple kokpitten çıktığı zaman tuvalet vesaire hosteslerden biri mutlaka içeri girer. O dışarıdayken acil bir durum olduğu, bir sıkıntı olursa diye kaptana yardımcı olmak için birimiz mutlaka içeride bulunuruz. Bize en çok sorulan sorudur bu. İnişte kalkışta niye perdeleri açtırıyorsunuz ki? Şimdi açıklıyorum. Birçok uçak kazası yolcuların dikkati sayesinde engellenmiştir. En büyük de en çok da uçak kazaları iniş ve kalkış sırasında olur. En tehlikeli dakikalardır. Biz size iniş ve kalkışta perdeleri açtırıyoruz ki dışarıda anormal bir durum görürseniz bize haber verin diye. Bir duman olabilir, ateş olabilir, herhangi bir şey olabilir. Bize haber vermeniz için perdeler açtırılır. Hosteslere dokunmanız yasaktır. Yani dokunmazsanız iyi olur. Bu aslında birçok hizmet sektörü için geçerli. Garsona da dokunmazsanız iyi olur. Şu şekilde dürtmek falan hoş şeyler değil ve yasaktır da aynı zamanda. Yani şikayet edebilir sizi kabin memuru. Uçak iniş ve kalkış anında kabin ekibi hiç konuşmaz. Dediğim gibi en tehlikeli anlar iniş ve kalkış anları olduğu için herkes inişe ve kalkışa konsantre olur ve kimse birbiriyle konuşmaz. Bir gün amire böyle bir şeyler söylüyordum. Şşt, kalkıyoruz. Hmm, dedim tamam. Kalkıyorsak o zaman konuşmayayım ben. Ee, bu da bizim en sinir olduğumuz geleneklerimizden biri ve sizin sürekli yaptığınız çayma, yani hostes çağırma butonuna sürekli basıp basıp kapatıyorsunuz. Basıp basıp kapatıyorsunuz. Zannediyorsunuz ki öyle hızlı hızlı basıp kapatınca daha çabuk gelecek. Ama öyle bir durum değil bu. Yani basıp beklemeniz lazım ki hostes, kabin memuru kimin çağırdığını görebilsin. Orada bir ışık yanıyor çünkü. O ışığa bakarak biz sizi bulabiliyoruz. Diğer türlüsü basıp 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 kapatırsınız. Müneccim değiliz. Kimden geldiğini anlayamayız. Sese göre gelmiyoruz. Işığa göre geliyoruz. Bir kere basmanız yeterli olacaktır. Hatta kabin memuru gelir, kendisi kapatır ışığı ve gider.
Ve yatılar. Yatılarda şöyle güzel bir şey var. Çok seviyorum bunu. Havacılığın en sevdiğim kısımlarından bir tanesiydi. Bir, beş yıldız otelde kalmak ve açık büfe kahvaltı. İki, eğer kaptan hadi gençler yemeğe gidelim falan derse ya da masada kaptan varsa mutlaka hesabı kaptan öder. O yüzden çok severim kaptanları. Yani onun yanında böyle elini cebine atmak falan yok, kaptan böyle diyeyim ne haddine, ne haddine, mümkün değil. Her zaman hesabı kaptan öder. O yüzden kaptanlarla yemeğe çıkmayı bayılırdım. Evet, size havacılığın böyle geleneklerini, görünmez kurallarını anlatmak istedim. Çok da havalı bir iş olmadığını, bazı sıkıntılı taraflarının da olduğunu görmüş oldunuz ama her işin var tabii, yani bu şey bir şey değil. Yani çok çile çektik anlamında söylemiyorum ama bazı sıkıntılı tarafları da var ve sadece tın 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 gezen, ona buna yemek veren ve sonra yatıp böyle uzanan bir iş değil tabii ki de. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmiş ve öğrenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eltinize sahip çıkın. Görümcenizi öpün. Kayınçonuza selam söyleyin. Yakında evleneceğim çok belli değil mi? <laughs> Bunların hepsini öğreniyorum şu anda. Görüşürüz.